Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in sekiz Ağustos iki bin yirmi üçte sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Haydi buyurun birlikte inceleyelim. Dost marka iki buçuk kilogramlık yarım yağlı yoğurt kırk dört elli. Aknaz marka beş yüz gramlık tost peyniri altmış yedi elli. Aknaz marka yedi yüz elli gramlık tam yağlı taze beyaz peynir altmış beş lira. Dost From beş yüz gramlık süzme beyaz peynir otuz dokuz lira. Dost marka bir litrelik yarım yağlı süt on beş lira. Dost Altın bir litrelik tam yağlı pastörize günlük süt yirmi bir elli. Dost marka bir litrelik pastörize günlük süt on dokuz elli. Lezzethane bin gramlık milföy hamuru yirmi dört lira. Efsane marka iki kilogramlık buğday unu on dokuz elli. Marmara Birlik'ten dört yüz gramlık kuru sele siyah zeytin otuz dokuz elli. Legazoz bir buçuk litre gazlı içecek on bir lira. Lezzethane iki yüz doksan gramlık bademli kavala kurabiye yirmi iki elli. Gof Gof iki yüz otuz dört gramlık fındıklı gofret yirmi üç elli. Lento çikolata kaplamalı sandviç kek on iki elli. Sailey Duo beş yüz gramlık süt ve kakaolu fındık kreması otuz bir lira. Patates cipsi Patito tırtıklı sade acılı on iki elli. Patito'dan sade ve ketçaplı patates cipsi on iki elli. Bebeto iki yüz seksen gramlık yumuşak şeker ve sakız on yedi elli. Tindi Candy beş yüz gramlık meyve aromalı şeker yirmi bir elli. First Duo naneli meyveli sakız üç elli. Bebeto yumuşak şeker yedi elli. Casey yüz seksen gramlık çikolata soslu kaplamalı kek on lira. Crinkle çubuk kraker beş lira. Fair Gold bin milimlik kaymaklı ve Antep fıstıklı dondurma kırk dokuz elli. Crinkle yüz kırk gram balık kraker beş elli. Fair Gold bin milimlik kaymaklı dondurma kırk dokuz elli. İkili kadın Bato slip iç çamaşırı otuz dört elli. Flormar Happy Colors oje çeşitleri on iki elli. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.